Kayıt. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri, bir diğer ifadeyle Türkiye'nin sıcak sımsıcak insanları. Efendim şu anda dokuz yüz elli rakım zirvede Cebeli Bereket'teyiz. Uzun zamandır tanıdığım ve birlikte çok programlar çektiğimiz e, kameramanım, teknik yönetmenim Cihan Yılmaz'ın e, kayınvalidesi, kayınbabası buradan bir burayı almış efendim. O kadar mutlu oldum ki sevgili eşi de burada, kızımız Kardelen burada. Ee, ben hem onlara bir hoş geldin ziyaretinde bulundum hem de kitap getirdim. Türkiye'de yüz ellinci baskıyı yapan ben Yüksel Mert Atatürk'ten özür diliyorumu hanımefendi kardeşime, yengeme tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, inşallah okursunuz yenge, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Mutlaka okuyacağım. Başlık muhteşem. Neden böyle bir başlık çok merak ettim açıkçası.
İnşallah okuduktan sonra zaten ileriki günlerde ben e, sevgili e, Ahsen hanımefendiyi de konuk alacağım. Onun müthiş maharetleri de var. Özellikle Zeydan Karalar'a sunacağı projeleri var. Efendim ben Zeydan Bey'e de buradan efendim bunu duyurmuş olayım. Ee, sevgiler göndererek kızımız var. Kızımıza sadeleştirilmiş Nutuk kitabını imzaladık. Zekamı seveyim efendim, benim çok satan bir kitabım, böyle zeki çocuklara hediye ediyorum ve öğrenci andını da sevgili kardeşimize de hediye ettik. Sen nasılsın hanımefendi?
İyiyim, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Evet yenge, e, okumayla ilgili son bir cümle alalım. Okuma. Kitap.
Okuma. Ya aslında şöyle, ben akıcılığa genel anlamda çok fazla kapılan, e, böyle bir metin yazıldıysa orada bir yaşanmışlık varsa kendimi oraya tamamen kaptıran, sonrasında yüz sayfa, iki yüz sayfa gittiğimde hala bir önceki sayfada takılı kalan biriyim. O yüzden böyle o akıcılığına kendimi çok kaptıramayabiliyorum. Ha, kitap oku- okuyor muyum? Evet, kitap okumayı seviyorum ama genelde böyle kısaları tercih ediyorum ki orada kalmayayım, o kitap bitmiş de ben hala aynı yerde kalıyor olmayayım diye. Ama okumak güzel. Yani genel anlamda herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Yani bilim adına, ilim adına, aklımıza gelebilecek her şey için bence insanlar kitap okumalı ve biz bunu arttırmalıyız, çocuklarımıza da aşılamalıyız diye düşünüyorum açıkçası. Ama mutlaka okuyacağım kitabınızı.
Çok güzel, harika.
Başlığından dolayı özellikle merak ediyorum.
Okuduktan sonra da zaten Mertçe Söyleşi'de birlikte olacağız. Mutlaka ben acımasızca eleştirilerini, sövgüleri bile ben okuyan bir insanım.
İnşallah.
Canlı yayında da okuyan bir insanım. Eleştiriden asla e, çekinmem, kaçınmam. Ama eleştirinin de bir estetiğinin, tahrik edici yanının, motivasyonunun olması gerekir diye düşünüyorum.
Gerekiyor.
Evet, geleceğin aynasında güneş gibi parlayacak Kardelen. Okumayla ilgili senden de bir cümle alalım canım. Ne diyorsun?
Okumayla ilgili <clears throat> Bence herkes okumalı. Ülkemizde pek okuma alışkanlığı yok. Ama yani bu alışkanlık kazanılmalı.
Çok teşekkür ederim. Evet efendim, e, sevgili e, teknik yönetmenim Cihan Yılmaz'ın ailesine sevgilerimi sunuyorum. Cebeli Bereket'ten tüm Türkiye'ye okuyalım, okuyalım, okuyalım. E, muasır medeniyetler seviyesine çıkmanın yolu okumaktan geçiyor diyor, el sallıyoruz.